Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay mı kolay yapacağınız günlerin vazgeçilmezi olan bir kısır tarifi vereceğim. Önce işlemimize 2 su bardağı ince bulgur koyarak başlıyoruz. Herkes kısırı farklı şekilde yapabilir malzemeler. Ben kendi sevdiğimiz gibi malzemeleri kullanacağım ama sizler istediğiniz malzemeleri koyabilirsiniz. Şimdi bulgurumuzu koyduk. Şimdi üzerine bir parmak geçecek kadar sıcak suyumuzu ilave edeceğiz. Daha fazla koymuyorum çünkü kısırın hamur hamur olmasını istemiyorum. Şimdi şöyle her tarafına gelecek şekilde karıştırıyorum. Her tarafı ıslanacak şekilde. Şimdi üzerine streçle kapatıp kenara alıp birazcık bulgurun şişip dinlenmesi için 10-15 dakika kadar bekletiyoruz. Evet, bulgurumuzu kenara aldık dinlenmesi için. Ben dediğim gibi kısırda malzeme olarak maydanoz, yeşil soğan, marul, limon, kuru soğan ve bir diş sarımsak kullanacağım. Bunlar da farklılık gösterebiliyor. Herkes tercih ettiği gibi isterse nane ilave edebilir. Bazılarının havuç ve domates koyduğunu gördüm. Ama dediğim gibi ben bizim sevdiğimiz şekilde yapacağım. Sizler istediğiniz malzemeyi ilave edebilirsiniz. Şimdi malzemelerimizi doğramaya başlayabiliriz. Malzemeleri mümkün olduğunca ince kıyın. Hepsi için geçerli. Soğanlarımızı da mümkün olduğunca ince kıyıyoruz. Bunu kenarda tutuyorum. Yeşilliklerin içine katmıyorum. Çünkü birazcık tuzla, bulgurla birlikte olmamız gerekiyor. Daha sonra en son olarak yeşillikleri katacağız. Gözlerim yaşardı. <laughs> Gözlerim yaşardı. Kısır hep beni duygulandırdı.
Evet, ince kıydık. Soğanımızı ince ince kıyıyoruz. Şöyle hani daha rahat etmek için önce bu taraftan böyle mümkün olduğunca ince şekilde şeritler çiziyorum. Daha sonra dikey olarak bu şeritleri çiziyorum ama tam dibine kadar getirmiyorum, bilginiz olsun. Bu sefer soğanlar dağılır ve tutamazsınız, rahat dilimleyemezsiniz. Şu şekilde yaptım gördüğünüz gibi, yanlardan tutarak şöyle mümkün olduğunca ince kıyıyoruz. Daha sonra üzerinden inceltmek için geçebilirsiniz. Bu soğanlarımız da hazır. Gözlerim bayağı yaşardı gerçekten. <laughs> Soğan birazcık acıymış. Ve son olarak bir diş sarımsağımız var. Onu da ezerek ince ince kıyıyorum. <laughs> Çok ağlamaklı oldu. Bu kadar duygulanacağımı tahmin etmiyordum. Üzerine bastırarak da eziyorum ki ağzımıza direkt sarımsak gelmesin. Tamam. Mola. Çok sulandı gözlerim. Elimi yıkayayım. <laughs> Acıymış bayağı soğan.
A few moments later.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bayağı bir duygusal an yaşadım. Açıkçası ilk defa kısır yaparken böyle duygusal bir an yaşıyorum. Şimdi bu sırada da bulgurumuz 15 dakika bekledi ve şişti. Bir karıştıralım. Tamam. Şimdi en son doğradığımız bir diş sarımsakla bir adet soğanımızı içine katıyoruz. Üzerine tuzunu ilave ediyoruz. Tuzu şimdi ilave etmemin sebebi soğanları pişirmeden diri olarak koyduğum için ölmesini sağlıyor. Yani ağzınıza böyle çiğ soğan tadı gelmesin, ölsün diye. Böyle yaptığınız zaman göreceksiniz hiç ağzınıza çiğ soğan tadı gelmeyecek. Şimdi karıştırıyoruz.
Salçalarını da ilave ediyoruz. Ben şöyle iki tür salça kullanmak istiyorum. Hem biber salçası, acı biber salçası, hem de ayrıca domates salçası kullanmak istiyorum. İkisinin de ayrı bir tadı var. Ondan kaynaklı bir tatlı kaşığı acı biberden, bir tatlı kaşığı da domates salçasından kullanacağım. Şimdi karıştırıyoruz. Tamamen homojen olacak şekilde karıştırmamız gerekiyor. Hatta burada elimle karıştırayım ben. Daha rahat olur. Görüyorsunuz. Salça tamamen homojen bir şekilde iki salça da birbiriyle karışması gerekiyor. Hem de böyle karıştırarak soğanla sarımsak da ölmüş oluyorlar. Genelde kuru soğanla sarımsağı pişirmeyi mercimek köftesinde yaparlar. Mercimek köftesinde yağda kavrulur, öyle içine katılır. Burada direkt çiğden koyabiliyorsunuz. Şimdi yeşilliklerini ilave ediyoruz. Üzerine bir adet limon sıkıyoruz. Çekirdekleri düşmesin. Ve son olarak zeytinyağı ve nar ekşisini ilave ediyoruz. Bulgura ne kadar çok yağ koyarsanız o kadar çok çekecektir ve daha lezzetli olacaktır. Onun için elinizi korkak alıştırmayın. Ve nar ekşisi. Tamam, bu kadar yeterli olacaktır. Ve hepsini karıştırıyoruz tekrardan. Evet, kısırımız tamamen karıştı. Şimdi servise hazır. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Afiyet olsun. Tekrardan görüşmek üzere.